Yürüyelim yavaş yavaş. Ciao. Grazie. Evet. Ben de bu hikayeyi anlatacağım. Antik Yunanlar doğayı betimlemek, anlatmak için mitolojiden faydalanmışlar. Ve tabii Yunan mitolojisi birçok hikayeleri var Yunan mitolojisi. Bir tanesi de bu Apollon ve Defne'nin hikayesi. Apollon mitolojide güneşin, ışığın, şiirin, müziğin, okun, kehanetin tanrısı Zeus'un oğlu, Artemis'in kardeşi ve çok iyi bir okçu. Daphne ise nehir tanrısı Peneus'un kızı. Bilirsin benim attığım ok yerini bulur. Bu konuda benim üzerime yoktur gibi bir böyle lakırdı ediyor. Eros'u tabii Apollon'un bu küçümseyici tavrına çok sinirleniyor fakat malum hemen cevap vermiyor. Bir de bir yükselti, bir yeşillik görüyorsunuz. Bakın bir ne diyelim buna, yani çit gibi bir şey var. Üniversite mezunu olanlar başına bu defne yaprağından taçı taktıktan sonra bu çitten zıplayarak öbür tarafa geçiyorlar. Büyük bir seremoni bu burada. Üniversite mezunları bunu yapıyorlar. Denir ki işte Daphne'nin gözyaşı. Üniversiteyi arkamızda bıraktık. Yavaş yavaş devam ediyoruz ve sizi çok enteresan bir yere götüreceğim. Lütfen hani diyor ya televizyonda beni takip etmeye devam edin. Çünkü böyle bir yer pek sık hayatınızda görmediniz, görmeyeceksiniz. Ya bunu öğrenci gerçi ama turist grupları falan da gördük. Oo, gürültü, gürültü gençler. Applaus, applaus. Oo, bravo, bravo. Eyvah. Oo. Evet, gençlerin olduğu her yerde neşe, eğlence vardır. Onun için de ben hep genç kalıyorum. Sağ olsun benim sevgili eşim beni genç yaşatıyor. Her zaman neşe, eğlence, yemeğin yağlısı. Neyse ve tabii bu kilisenin yapılırken çıkan kemikler kilisede kullanılıyor. Şimdi biraz sonra göreceğiniz şeyler çok enteresandır. Bunlar dua bekleyen insanlar. Soyu sopu tükenmiş. Bizde Müslümanlıkta da vardır aynısı. Dua bekleyen. Ve 1716'da şu anda gördüğünüz dış yüzeyi 18. yüzyılda tamamlanıyor. Kilisenin adı da bundan dolayı San Bernardino alla Ossa. Yani kemikli San Bernardino Kilisesi. San Bernardino şu anda İsviçre İtalya arasında bir tünele isim olarak verilmiş.
Kilisenin içinde fazla konuşmak yasak esasında. Biraz sesimizi azaltalım ve ben sizi kilisenin içinde gezdireyim. Bu arada beni duyuyor musunuz? Duyuyoruz anne. Duyuyoruz evet şu anda. Sessiz olmak kilisede kızıyorlar. Ana yeri. Şimdi yan tarafa geçiyoruz. Eski şapele, eski bölüme geçiyoruz. Bizdeki Telli Baba gibi çeşitli adaklar alınıyor. Onları
Ki klasik programda bu yok ama buraya da getiriyoruz. Çünkü çok uzak değiliz merkezden. Ünlü San Bernard Tüneli var, arabalar ve trenlerin işlediği, oraya verilmiş bir isim. Bu da benim en iyi arkadaşım. Şöyle ben oturayım arkadaşımın yanına. Ben anlatırım ona. O hep beni dinliyor, hiç cevap vermiyor. Böyle arkadaş, yani 10 numara bir arkadaş, sağ olsun. Bu bir Bulgar sanatçının eseri ve Bulgar konsolosluğunun Milano'ya hediyesi. Yani bu bir İtalyan işi değil. Evet, hadi bakalım. Şimdi enteresan bir yere daha gidiyoruz. Evet, eski şu bina, eski değil hala Türk Hava Yolları'nın binası tam karşımızda, şehir merkezindedir. Çok uzakta değil. İçinde Türk Hava Yolları'nın Milano ki hala uçuyor Türk Hava Yolları malum.
Evet, herkese merhaba. Öncelikle. Şimdi burada 1969'da çok büyük İtalya için ve Milano için çok büyük bir olay oldu. O zaman da solcu sağcılar arasında bir kavga, savaş var.
Şimdi böyle galeriler var Milano'da, İtalya genelde her yerde ama Milano'da çok var. Şimdi galeriler kapalı alışveriş merkezleri, eski dönemde alışverişler buralarda yapılıyor. Yani anlaşılıyor. Yavaş yavaş moda dörtgenine gidiyoruz. Dünyada modanın idare edildiği yerden bahsediyoruz. Moda dörtgeni, altın dörtgen de deniyor. Neden bir dörtgen? Çünkü dört tane ana sokak var. Dört ana sokak üzerine bütün sistem kurulmuş. Binalar, işte ünlü modacılar vesaire. Bu dört tane sokağın üzerindeler. Onun için moda dörtgeni veya altın dörtgen de isimlendiriyor. Bu caddelerden en önemlisi Monte Napoleone. 2019 yılında Main Streets Across the World diye bir endeks var dünyada. Dünyanın en pahalı caddeleri listeleniyor. Yani en lüks caddeler. Beşinci en pahalı cadde olarak kayıt altına alınmış. Bu arada da tabii burada moda haftası son, gerçi geçen sene yapılmadı. Bu sene de herhalde yapılmadı. 2 senedir yapılmıyor. Ama ünlü moda haftaları düzenleniyor sokaklarda. Yani moda defileleri düzenleniyor. Biz bu yolda yürürken bir resim 15'i verelim. Bakalım bu defileler nasılmış? Şu anda tabii defile gösterecek halimiz yok. Ve ünlü modacılar ortaya çıkıyor. Designerlar falan. Kim bunlar? Hepimiz biliyoruz. Armani, Gucci, Valentino, bunların hepsi Milanolu ve İtalyan. Ve galeriyada ki yarın gideceğiz, bir Fashion Week Moda haftası nasıl görünüyor? Resim 16'yı verelim değerli hostlarım. Resim 16 lütfen. Moda dörtgeninde müzeler de var. Şu anda bu yani kendi mezarı da bu arada bu evin içinde. Ben de birkaç defa gittim. Çok güzel bir yer, tarihi bir bina. Biraz şehrin dışında. Verdi de bu otelde kalmış önemli bir kişi. Tabii ki ünlü bir komponist. Bu arada tabii ünlü stilistlerden Armani. Halk tarafından çok seviliyor Armani. Yani İtalyanlar Armani çok seviyor. Sebebi de var. İlk defa 1975 yılında bir atölye, Corso Venezia'da, Venezia Caddesi'nde bir atölyeyle başlıyor. Ve birkaç ay içinde çeşitli koleksiyonlar çıkarıyor. Bu adam da tam bu dönemde, yani bu,
Stiamo facendo un tour online.
evet, Cartier'in kapıdaki arkadaşı, papyonlu mapyonlu falan,
Bakın burası o ev müzelerden bir tanesi. Hatta biraz önce anlatmıştım. Dolmabahçe Sarayı örneği vermiştik Türkiye'den. O ev müzelerden bir tanesi hemen karşımızda. Tabii çok şık ve eski binalar bunlar. Evet, nasıl gidiyor tur? İyi miyiz? Sıkıntı var mı? Beğeniyor musunuz? Beğenmiyor musunuz?
Gayet iyi gidiyor.
Sen hostçuyum, sen tabii ki gayet iyi gidiyor diyeceksin.
Sesimiz güzel, görüntüler güzel.
Ses güzel. O kadar para verdik sana gayet iyi gidiyor demen için her şey iyi.
Porsche'ları, Ferrari'leri gördük.
Ha, Porsche, Ferrari, onlar kapıcıların ve bahçıvanların arabalarıydı. Bakın lüks restoranlar da tabii burada var. Şu restoranın girişini de bir görebilir miyiz? Şurada. Çok güzel, çok şık yerler yani burası. Başka bir dünyadayız. Biraz daha ileri gidelim.
restoranın girişi bile ürkütücü. Şurayı göstermek istiyorum. Evet, keyifli, çok güzel. Onu kabul etmek lazım. Burada başka bir hayat var. Paranın gözü kör olsun. Bakın yukarıdaki tamamen tahta, ahşap işler de olduğu gibi korunuyor. Evet, şimdi yavaş yavaş sokağın sonuna doğru gidiyoruz. Armani Otel'e doğru gidiyoruz. O da çok lüks bir otel ve içinde çok lüks de bir kafe var. Hem bunu görmemiz lazım. Stefano Ricci var. Evet, güzel yerler. Şimdi yavaş yavaş tekrar ana caddeye dönüyoruz ve Armani Otel'e ve Cafe Armani'ye gidiyoruz. Burada bir de bir kafe var. Cafe Armani ve Capo Bambo adı. Resim 18'i verirsek, rica edeyim resim 18'i. Bu arada zaman da maşallah geçmiş ya, su gibi geçti saat ya. Biz daha yeni başladık falan zannediyordum. Su gibi geçmiş. Evet, resim 18'i verelim. Şu girilmez tabelasını da bir çekelim. Çok enteresan, bu bir sanat oldu artık Milano'da. Yakından göstermek istiyorum onu. Bakın gözler, kaşlar, ne bileyim oturan adamlar, o kadar çok şey yapıyorlar ki bununla. Sokak grafiti sanatçıları yapıyor bunu. Boyuyorlar bu tabelaları ve belediye de bir şey demiyor esasında. Ama enteresan, çok enteresan görüntüler ortaya çıkıyor. Aa, sarı siyah hastasıyım.
Erkek lisesi. Okulum benim. Evet, şimdi en son bir yere doğru gidiyoruz. Cafe Armani'de anlattık. Otelden de bahsedelim. İki tane Armani oteli var burada. Biri Milano'da, ikincisi de dünyada Burj Khalifa içerisinde, Dubai'de. Bunlar 5 yıldız deluxe olarak geçiyor. Yani 5'in üstü artık. Buradaki Milano'daki 1930, ne parfüm be, ne koktu kadın daha parfüm. Aman Allah. Evet, şu an tam karşımızda bakın bu Armani Otel. 5 yıldız deluxe dedik. 1937 yılı yapımı bir şey. Bir binadır. 2006'da komple yenileniyor. Gösterip çok ünlü bir kravatçı var. Dünyadaki bütün ünlülerin, özellikle politikacıların kravatlarını yapıyor, dikiyor. Onu göstereceğim. Ondan sonra da zaten zamanımız dolmuş olacak. Soru cevap kısmına da geçelim. Sesleri biraz sonra açarız. Evet, Albergo Otel demek. İşte Lusso, lüks demek. Armani Otel Milano burası. Ve Bambu Bar. Bakın ha, burada Bambu Bar yazıyor. Gösterelim de düşünmesin değerli dostlar, Bambu Bar'ı salladı diye. Armani veya Bambu Bar ve Michelin 2019'da yıldız almış Michelin tarafından. Çok lüks bir otel doğal olarak. Kravat bağlama kursları veriyor. 5 dakikada kravatı modifiye ediyor dedik. Aynı modelden de 4'ten fazla kravat yapmıyor. Üretimini sadece Napoli'de yapıyor. Şimdi yavaş yavaş son bitirme noktamıza gidiyoruz. Ve işte 1 saat 20 dakika olmuş, tamamdır.